Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün üç Nisan iki bin yirmi dört Çarşamba, bir gün ortası videosu yapalım istedim. Hem de ufak tefek uyarılarım olacak, hem altın tarafında hem borsa tarafında gümüşle ilgili beklentilerimiz nedir? Darphane altın sertifikası, TÜİK tarafından açıklanan enflasyon verisi derken genel bir değerlendirme yapacağız ve bayramdan sonrası için bizleri neler bekliyor ona bakacağız arkadaşlar. Öncesinde her zaman vermiş olduğunuz destekler için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim ve bu desteklerinizi ufak tefek yorumlar ve beğenilerle sürdürmenizi hepinizden rica ediyorum. Yeni başlayan arkadaşlarım da, kanalımı izlemeye yeni başlayan arkadaşlarım da lütfen eğer ki faydalı olduklarını görüyorlarsa kanalımızın abone olmalarını rica ediyorum. Çünkü çok fazla yeni izleyicilerimiz oluyor. Sağ olsunlar, bir kısmı abone oluyor. Fakat daha fazla katılımla artık on bin seviyesini geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hepinizden destek bekliyorum. Sağ olun, var olun. Evet arkadaşlar, isterseniz genel bir değerlendirmeyle başlayalım. Ee, biliyorsunuz borsada düşüşleri gördük. Hala düşmeye devam ediyor. Fakat beklentimiz neydi? sekiz bin sekiz yüz seksen, sekiz bin dokuz yüz ve dokuz bin dört yüz seviyesi arasında bir testere hareketi zaten beklediğimizi söylemiştik. Bayramdan sonrasına kadar da böyle devam edeceğini öngörmüştük arkadaşlar ve aynen bu şekilde devam ediyor. Fakat dün öğle saatlerinden sonra e, düşüşlerin bir nedeni olarak da işte Van'da meydana gelen e, bu mazbata krizi, bugün de üzerine ilaveten İstanbul'un Gazi Osman Paşa ilçesinde e, yeniden sayım başlaması e, bir çeşit gerginlik ortamı yarattı. Bu da borsa yatırımcısı için pek iyi olmadı diye düşünüyorum. Zaten tedirgin olan bir yatırımcı olduğumuz olduğunu düşündüğümüz şu zamanlarda bir de bunlar tuz biber oldu arkadaşlar. Umarım en sağlıklı, en demokratik şekilde çözümlenir ve kafalara ilave soru işareti e, getirmeden sonuçlanır. Şimdi bunu hızlıca geçtikten sonra e, TÜİK tarafından açıklanan enflasyon verileri vardı. Şimdi TÜİK Mart ayı enflasyonunu yüzde üç nokta on altı, yıllıkta da altmış sekiz buçuk olarak açıkladı. E, bunun yorumuna geleceğim fakat önce ENAG tarafını söyleyelim. ENAG beş nokta altmış sekiz açıklamıştı biliyorsunuz aylıkta Mart ayı için, yıllıkta da yüzde yüz yirmi dört olarak açıklamıştı. Yine e, bir önceki ay yakınsamış olsa da birbirine TÜİK ve ENAG enflasyonları yine arada uçurum oluştu. Aylıkta yine iki katına yakın bir fark oluştu ENAG ile TÜİK arasında. Şimdi verilerin doğruluğu yanlışlığını söylemeden siz inanırsınız, inanmazsınız. Hissettiğiniz enflasyon daha yüksektir ki ben de aynı yüksek enflasyonu hissediyorum. E bunun tek bir çözümü var. TÜİK madde madde bu, bu verileri e, bu kalemlerden aldık ve buna göre açıkladık derse kimsenin Kafasında soru işareti kalmaz. Benim de kafamda soru işareti kalmaz. İşte acaba benim enflasyonu yaşadığım kalemlerde mi TÜİK bu verileri açıklıyor yoksa farklı mı açıklıyor ve bunun gizlemesinin anlamı nedir? Onu da bilemiyorum. Bu soru işaretlerinin kafalardan gitmesi için ve enflasyonun gerçekçi olduğuna inanması için tabanın, halkın, vatandaşın ve enflasyonun doğru olmadığına inanarak dolara, altına yönelmemesi için bunların açıklanması gerekiyor şeffaf bir şekilde. Yoksa şeffaflık nerede kaldı ki? Şimdi bu açıklamalardan hemen sonra e, Mehmet Şimşek bir açıklama yaptı. Birinci önceliğimiz olan fiyat istikrarı hedefimize ulaşana kadar ne gerekiyorsa yapacağız dedi ve attığı tweette aylık enflasyon öngörümüz doğrultusunda Mart ayında geriledi. Para politikasındaki ilave sıkılaşma talepteki dengelemeye önemli katkı sağlarken dış finansman imkanlarının daha da artması makro finansal istikrarı güçlendirecektir. Tweetinden aynen okudum. Fakat işte burada e, aylık enflasyon öngörümüz doğrultusunda Mart ayında geriledi. İşte burada ben yine şeffaflık beklentimi koruyorum. Şimdi bu üç aylık enflasyonu üst üste koyduğumuzda e, kabaca yüzde on beş gibi bir yere geliyor. Merkez Bankası'nın beklentisi yüzde otuz altı yıl sonu. E, bunun böyle olmayacağı sanki şu üç aylık ilk çeyrekteki e, sonuçlarla belli oldu. Bundan sonraki Merkez Bankası açıklamalarında acaba bir e, revize olacak mı yoksa hala yıl sonu enflasyonun yüzde otuz altı kalması yönündeki hedefleri e, devam edecek mi? Buna bakacağız arkadaşlar. TÜİK'in açıklamalarını geçtikten sonra gelelim altın, gümüş ve darphane altın sertifikası tarafına. Önce ons tarafına bakalım. A B D tarafında iki Fed yetkilisi açıklama yaptı. Biri Cleveland Fed Başkanı Loretta Mester, diğeri de San Francisco Fed Başkanı Mary Daly. Bunlar üç faiz indirimi beklediklerini söylemişler iki bin yirmi dört yılı için. Tabii bunlar olumlu bir hava estirdi piyasalarda, özellikle altın tarafında ve ons altında rekorlar geldi. Bu söylenen, açıklanan faiz indirimi beklentisinden sonra. Ve altın tarihi rekor seviyesi olan, ons altın tarihi rekor seviyesi olan iki bin iki yüz seksen sekizin de üzerine çıktı. Şu anda da iki bin iki yüz yetmişlerde, iki bin iki yüz yetmiş dolar seviyesinde. Bu da gösteriyor ki altına talep oldukça fazla ve altın ons tarafında yükselişini sürdürme yönünde hareket ediyor. Bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi işte Fed başkanlarının da açıklamış olduğu gibi üç faiz indirimi beklentisi, bir diğeri jeopolitik riskler. İşte görüyorsunuz e, İran-İsrail arası oldukça gergin ve İran'ın her an bir yerde bir karşılık vermesi olasılığı var. Rusya, Ukrayna ve Rusya'nın NATO'yla e, biliyorsunuz karşılıklı restleşmesi, Kızıldeniz'deki gerginlik, bunların hepsi ons altını bes-, besliyor ve aynı zamanda biliyorsunuz altına merkez bankalarının başta Çin ve Rusya olmak üzere talebi ons altının diri ve canlı kalmasını sağlıyor ve bu canlılık neye rağmen A B D dolar endeksinin yüz dördün üzerinde olması, her an yüz beşe yaklaşacak olmasına rağmen on yıllıkların da dört nokta otuz yedilerde olmasına rağmen dört nokta dörde hakikaten piyasaları rahatsız edecek seviyelere gelmesine rağmen böyle ki on yıllıkların bu yükselişi A B D hisse senetleri tarafında da sıkıntılar yaratıyor. Orada da düşüşleri, kayıpları görüyoruz. Belki de bir bahane oluşturuyor ama hisse senetlerindeki tedirginlik, düşüş aynı zamanda kripto tarafında da kendini gösteriyor arkadaşlar. Her ne kadar e, Bitcoin tarafında şu anda altmış altı bin yüz kırk dokuzlar seviyesinde olmasına rağmen, altmış altı bin yüz kırk dokuz dolar seviyesinde olmasına rağmen kendini toparladığını söyleyemeyiz. Aynı A B D borsalarında olduğu gibi. Gümüş tarafında o beklemiş olduğumuz, söylemiş olduğumuz yükselişler başladı. Şu anda bir miktar geri çekilme olmuş olsa da hala gümüşün ons tarafında yirmi altı dolar otuz üç senti görüyoruz. yüzde sıfır nokta yetmiş yedi bir yükseliş var. Sabahtan daha e, fazlaydı bu yükseliş oranı. Gram tarafında da yirmi yedi T L'nin üzerindeyiz. Oradaki yükselişler yüzde iki seviyesinde. Rasyoda da bir geri çekilme gördük. Rasyo yüzde iki nokta otuz sekiz bir geri çekilme gösterdi arkadaşlar. seksen altı otuz seviyesinde ve rasyonun seksen dördün altına gelmesiyle birlikte yükselişlerin başta gümüş olmak üzere tüm kıymetli metallerde hızlanmasını bekliyoruz. Yapacağınız altın yatırımlarının yanında her zaman söylediğim mutlaka gümüş tarafında da yatırım yapmanızı öneriyorum arkadaşlar. E, gümüşte fiziki gümüş yatırımı yapabileceğiniz gibi aynı zamanda G M S T R e, borsada alabilirsiniz ki bugün o tarafta da yükselişleri gördük. Darphane altın sertifikası borsadaki geri çekilmelere paralel olarak bugün yüzde bir nokta yirmi dokuz bir düşüşle yirmi dört lira kırk iki kuruş seviyesinde. Buralarda alım için uygun seviyeler. Geri çekilmeleri kıymetli metaller tarafında, darphane altın sertifikası tarafında, işte az önce söylediğim e, gümüş fonu hisse senedi olan borsada işlem gören G M S T R fonunda bu geri çekilmeleri alım fırsatı olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü hem globalde kıymetli metallerde yükselişi hem de dolar T L'ye bağlı olarak gram altında ülkemizde yükselişleri bekliyoruz. Gram altın iki bin üç yüz otuz üç T L seviyesinde yüzde sıfır nokta otuz dört bir geri çekilme var dolar T L kuruna bağlı olarak. Dolar T L kuru otuz bir lira doksan dört kuruş seviyesinde. Burada müdahaleler olması büyük ihtimal, fakat ben bunların fırtına öncesi sessizlik olduğunu ve bayram ertesi gerçek yüzünü piyasaların göstereceğini düşünüyorum ve bunun açıklamalarını birazdan borsayı anlatırken söyleyeceğim arkadaşlar. Fakat öncesinde Euro bölgesinde gelen yıllık enflasyon yatay seyretti. Yıllık bazda yüzde iki nokta dört olarak belirlendi. Enflasyonun beklenenden daha fazla yavaşlaması Avrupa Merkez Bankası'nın Haziran ayında faiz oranlarını düşürme ihtimalini güçlendirdi. Şimdi bunun ner-, neden bir önemi var arkadaşlar? E, Fed faizleri eğer ki Haziran ayında indirmezse, e, verilerle bu Temmuz ayına ötelenirse, hem beklenti hem de indirim ötelenirse, ki bu cuma günü çok önemli bir veri var. Tarım dışı istihdam verileri. Eğer ki tarım dışı istihdam verileri beklenenden daha yüksek gelirse iki yüz beş bin olarak bekleniyor. Eğer ki iki yüz beş binin üzerinde gelirse iş gücü piyasası sıcak, hala bir soğuma yok. Biz faizleri uzun süre daha yüksek tutabiliriz anlamı çıkacak ve böyle olduğu takdirde euro dolar paritesinde bir düşüş görebiliriz. Yani dolar lehinde bir farklılaşma görebiliriz. Bunu da pariteye dikkat eden arkadaşlarımız varsa paritede gerçekten bir geri çekilme olabilir. Çünkü euro tarafında bir faiz indirimi güçlü dolar karşısında pariteyi etkileyecektir dolar lehine. Buna da bir not düşmüş olalım. Borsa tarafına bakacak olursak arkadaşlar şu anda sekiz bin dokuz yüz seksen puanda yüzde sıfır nokta altmış yedi bir düşüş var. Başta etkileyen faktörler olarak videomun başında söylemiştim. Ee, bu Van'daki olaylar, Gazi Osman Paşa'daki e, tekrar sayım gibi etkenler bir ölçüde borsayı etkilemiş olabilir diye söylemiştim. Bunun dışında bayram sonrası riskini üzerine almak istemeyenler, valör avantajını kullanmak isteyenler e, satış yapıyor olabilir. Düşüşlerin e, önemli bir nedeni de bu olabilir. Çünkü bayram ertesine oldukça uzun bir süre var. Bu arada neler olur, neler gelişir, bunu ve bunun riskini taşımak istemeyen yatırımcı likitte kalmak isteyecektir. En kötü ihtimalle e, bugün yarın darphane altın sertifikasında yükle, yükselişleri görebiliriz. Yani ben paramı darphane altın sertifikasına e, park edeyim diyenler olabilecektir. E, bu G M S T R tarafına park etme olmayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü olası bir düşüşlerde ons altın veya gram altın tarafında ya da serbest piyasada darphane altın sertifikasını o kadar çok etkilemeyebilir. Ama e, tepki gümüş tarafında çok daha sert oluyor biliyorsunuz. Ben gümüşe her zaman deli gümüş diyorum. Çıkışlar daha hızlı, düşüşler daha hızlı olduğu için ben gümüşte böyle bir park etme düşünmüyorum. Ama yeri gelmişken söyleyeyim, ben e, bugün veya yarın hisse senetlerindeki payımı çok karlı olduğum hisselerde, yani bir dokuz binin üzerine atarsa bir fırsat verirse ben kendim adına satış fırsatı olarak değerlendirip bir kısım kağıtlardan çıkıp darphane altın sertifikasına geçmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bayram ertesine kadar.
Bayram ertesinde e, tekrar bir değerlendirme yapıp farklı yerlerde farklı şekilde değerlendirebilirim. Bunları da zaten sizinle paylaşacağım. Bir sonraki videomda muhtemelen bu yaptığım portföyümdeki değişikliği sizlerle paylaşmış olurum. O hep söylemiş olduğum seviyeler zaten o seviyelerde devam ediyor borsa arkadaşlar. Yani sekiz bin sekiz yüz seksen, sekiz bin dokuz yüz ya da kabaca sekiz bin dokuz yüz diyelim. sekiz bin dokuz yüz, dokuz bin dört yüz seviyesinde makas hareketi devam ediyor. Bunun böyle olacağını zaten son dört beş videodur söylüyorum. Bayram geçmeden hatta çok kalıcı yükselişlerin de e, Mayıs ayıyla birlikte, Mayıs'ın ortasıyla birlikte başlayacağını söyleyebilirim. Bu zamana kadar çok fazla dengelerin oturacağını düşünmüyorum. Çünkü şu anda yerli yatırımcıyla beraberiz, yerli yatırımcıyla baş başayız. Ne zamanki yabancı sermaye girişleri başlar, o zaman borsadaki hızlı yükselişleri hep beraber izleyeceğiz. Tabii yabancı yatırımcının beklediği neler var arkadaşlar? Hepimizin bildiği gibi bekliyorlar ki kurdaki seviye bir ayarlansın. Onların hoşuna gideceği seviye bir gelsin. Ardından e, borsada bir güzel ortam oluşsun. Buraların bir altına insin. Faizler enflasyonu e, karşılayacak seviyelere yakınsasın. Bunu bekliyorlar. Bunlar olduğunda onlar da gelecekler. Ben bunun için Nisan ayını değil Mayıs ayını düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Bu söylediklerim hepsi kendi düşüncelerim, kendi yaptıklarımdır. Bunları seslendiriyorum. Bu size uygun olabilir, olmayabilir. Aynısını yapabilirsiniz veya yapmazsınız. Tamamen sizin kişisel tercihlerinizdir arkadaşlar.